Bir şey istiyormuş falan filan diye bunun bir hikayesi var.
İki hikayesi var bunun.
Evet, onu
Daha doğrusu bizde Seyit diye bir profesör. Bunları da verdim. Çocuklara falan da verdim. Hani döküm de. 5-6 tane şey konuda yani şey yapmış. Yani çok çalışıyormuş.
5-6 tane farklı burayla ilgili mi?
Burayla ilgili.
5-6 farklı senaryo mu yazmış? Atatürk Üniversitesi'nden buraya gelip de inceleyenler olmuş, ona da duyduk.
Şeyden geldiler. 2015'te biyologlar geldi. Oradan meslek sana göstereceğim. Şimdi biz bu ısıdan falan şey anlatamıyorsun. Bak çok Köyümüzdeki bu Balıklı Göl'ün efsaneleri birçok kitaplarda yazar. Bunlardan iki tanesini ben size örnek olarak vereceğim. Bilge Hanım buranın efsanesini 3-4 mitolojik bilgi olarak sunmuştur. Zeki Başar Bey'in kitabında da hem mitolojisi hem de suyun biyokimyasal, kimyasal özellikleri de yazarak bir şekilde kitap haline getirilmiş bulunmaktadır. Zaman zaman özellikle yaz aylarında son yapılan düzenlemelerle burası piknik alanı olarak kullanılmaktadır. Bu gölün hikayesi bir defa kadimden gelen bir göl. Kimse bunu bilmiyor. 1916 yılında Rus işgali sırasında da bulunmuşlar burada. Ruslar gelmişler ve son yapılan araştırmalarda Rus arşivlerden çıkan fotoğraflarda da Rusların burada resimleri var. Bunlardan birincisi Bilge Hanım'ın burada bir tane köyde bulunan bir tane genç gelin Bulunuyormuş. Yukarıki mahallelerde oturuyormuş. Buraya normal olmayan kılıkta bir vatandaş gelmiş köye. Kadıncağızdan ekmek istemiş. Kadın da çıkartmış ekmek vermiş. Demiş ki Allah rızası demiş, ben demiş senin yüzünü göreyim demiş. O da yüzünü göstermiş. Akşam kocası gelmiş. Kocasına durumu izah etmiş bu. Kocası da sabahleyin gelmiş, burada bir ateş yakmış. Demiş Allah rızası için kendini bu ateşe at demiş. Kadıncağız atmış ve bu şekilde burada bir gölden kocası da peşine atlamış. İki tane balık olarak gelmiş. Kadimden gelen hikayelerden bir tanesi bu. Bir de ikincisi, özellikle akıncılar zamanında Türk akıncıları gelmiş burada su içmişler. Bunlar arkadan vurmuşlar. Orada şehit olmuş akıncılar. Onlar da yine balık oldukları efsanesi var. Fakat özellikle savaş yıllarında buradaki balıkların azaldığına dair bir bilgimiz var. Özellikle Kıbrıs Barış Harekatı sırasında yapılan bu harekette buradaki balıkların sayısında bir azalma tespit edilmiş. Köy halkı tarafından beslenir buranın balıkları. Eskiden özellikle zahra veya ekmek atılırdı. O şekilde beslenmeleri sağlanır. Kendisine göre bir florası var. Kendisine göre bir biyolojik durumu var buranın. O yüzden de buranın balıkları her sene şeydir. Fakat son yapılan düzenlemeden önce burada çocuklar yüzerlerdi. Yani bizim köyde yüzme bilmeyen adam sayısı son derece azdı. Burası hem bir havuz olarak da faydalanıyor. Ayrıca suyunun temiz olmasından dolayı tarla sulamalarında da kullanılmakta suyu. Tabii bu sulardan da sebzecilik ve bostan ya da tarla sularından faydalanan sebzelerin şeyleri de gayet düzgün bir şekilde çıkar. Çünkü kirlenmemiş, tertemiz bir suyla sulanıyor. Evet, kış aylarında buranın havası donmaz. Yani özellikle yıkanma bakımından da gayet iyidir. Buradaki donmamasının sebebi artı 18 derecede bir suyun olması. Fakat gittiği yerlerde de bu suyu donmuyor. Yani suyun ayak dediğimiz, hark dediğimiz kısımlarda da su kesinlikle donmuyor. Şimdi kutsal olarak gözüküyor. Bir defa korunması gerekiyor. Korunma açısından da kimse buradaki balıkları ne tutar ne yer ne şey ederler. İnsanlar buraya gelirler işte dinlenirler, otururlar, kalkarlar. Tabii eski zamanlarda çok daha iyiydi ama şimdi biraz daha ayrıldı bu mesire yerine iyice dönüştürüldükten sonra. Kimse bu balıklara elini sürmez. Rusların balıkları tuttuğu söylenir. Şu yan tarafta bulunan yerlere sedir derizler köy halkı tarafından. Orada gelmiş pişirmişler. Buradan bu sular şeye tekrar balıklar suya atlamışlar. Yaralı bir vaziyette var. Yaralı olduğu balıklar şu anda da tespit edebilirsiniz vardır. Öyle bir şey devam ediyor. Valla efsaneleri ben çok okudum. Kars'ta varmış. Orayı görme nasip olmadı. Fakat Balıklı Göl, Urfa'daki büyük Balıklı Göl'de aynı balıklar olduğunu ben kendi tespit ettim yani gözlerimle.